Gürpınar, Kavaklı ve Yakuplu mahallelerindeki kırdan kente dönüşüm sürecini çok boyutuyla ele alan Üç Köy Üç Meydan projesinin en önemli ayaklarından biri olan Gürpınar Meydanı ve Kent Enstitüsü temel atma töreninde sizlerle olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hoş, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bağımsızlığın 100. yılında bu uğurda canlarını feda eden, başta kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Kıymetli ilçe başkanım, kıymetli siyasi partinin çok kıymetli ilçe başkanları, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, sevgili muhtarlarım, kent konseyimizin kıymetli başkanı, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli başkanları ve temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli güzel ailem dediğim Beylikdüzülü komşularım, bizleri ekranları başından izleyen hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, Beylikdüzü'ne nefes olacak bir projeyi daha, Gürpınar'ın da çehresini değiştirecek Gürpınar Köy Meydanı, Kent Enstitüsü ve Kapalı Otopark projemizin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz Beylikdüzü'nde sadece bir yaşamı değil, bir kültürü ve geleceği inşa edeceğiz demiştik. Bugün şartlar ne kadar zorlayıcı olursa olsun, aynı heyecanla, aynı kararlılıkla, aynı azimle yolumuza devam ettiğimizi bilesiniz. Bugün maalesef Orta Doğu'da uluslararası hukuku yok sayan birçok saldırıyla binlerce insanın yaşam hakkı elinden alınmaktadır. Filistin halkının egemenliği ihlal edilmektedir. Saldırılarda hayatını kaybeden her bir canı buradan rahmetle anıyorum. Tanık olduğumuz bu acı tabloların hepimiz etkisindeyiz. İnsanlık tarihinde yeni bir kıyım yaşanmakta. Bu saldırıların bir an önce sonlanmasını arzu ediyoruz. Biz Filistinlilerin yaşam hakkından, kendi egemenliklerinin tanınmasından, topraklarında hür ve bağımsız yaşamasından tarafız.
100 yıl önce olduğu gibi bu topraklarda kadını, erkeği her yöreden, her etnik kökenden insanımızın bir olup bağımsızlık mücadelesi vermişse, bugün de dünyanın dört bir tarafında savaşa karşı mücadele eden her inançtan, her dinden, her görüşten insanın barış çağrısını buradan selamlıyoruz. Yurtta barış, dünyada barış. Egemenlikler kayıtsız şartsız o ülkede yaşayan milletlerin olmalıdır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bugün burada Üç Köy, Üç Meydan projesi kapsamında Gürpınar Meydan, Kent Enstitüsü ve Kapalı Otopark projemizin temel atma töreni için toplandık. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birkaç tarihten bahsederek konuşmama devam etmek istiyorum. 10 Aralık 2020. Bundan neredeyse 3 yıl önce Gürpınar Polis Merkezi Amirliği'nin temel atmasını yapmıştık. Ve temel atma töreninden sonra 07 Ocak 2022 tarihinde, yani temel atmadan 12 ay sonra bitirip, bu tesisi bitirip devletimizin saygın kurumu olan İçişleri Bakanlığımıza teslim etmiştik. Ve o gün orada o açılış töreninde çok üzüntülüydüm. Niye üzüntülüydüm kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım? Devleti temsilen, hükümeti temsilen, kurumları temsilen hiçbir arkadaşımız karakol binamızın açılış törenine gelmemişti. Biz orada şunu haykırmıştık. Devletin gerçek sahibi millettir. Hiç kimse devleti kendi öz malı olarak göremez. Hükümetler görev alırlar, vatandaşa hizmet ederler. Sakın ha sakın hiç kimse devleti kendi zimmetine geçirmeye çalışmasın. Buna bu millet asla müsaade etmez. Bunu söyleyeyim. Biz karakol binamızı yaptıktan sonra hızlıca burada verdiğimiz sözü tutmak adına Gürpınar Köy Meydanı'nın projelerini başlattık. Biliyorsunuz işte yıkımı gerçekleştirdik. Burada Biz istemiştik ki bir an önce oradaki hızımızı buraya da yansıtalım ama maalesef kıymetli komşularım olmadı. Şimdi sizinle birazcık dertleşmek istiyorum. Hazır burada Gürpınar'ın çok kıymetli iş insanları burada, akil insanları burada. Çok özel insanlarla birlikte bu temel atma törenini yapıyoruz. Sizinle dertleşme arzum var. Biz açılış töreninde yaşadıklarımızı emin olun anlatmış olsam roman olur. Biz bırakın törene bir resmi kurum temsilcisinin gelmesini, o gün orada bulunan iki genel başkan vardı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener o gün açılış törenimize gelmişti. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu da oradaydı. Hep birlikteydik. Biz o açılış töreninden sonra doğal olarak binayı gezersiniz değil mi? Hani binayı göstermeniz lazım gelen konuklara. Bırakın törene gelmeyi, binayı kilitledi arkadaşlarımız. Binanın kilitlenme talimatı verildi. Ama sağ olsun sağduyulu yöneticiler var bu devletin. Sağduyulu yöneticileri var. Bir arkadaşımız şöyle bir talimat vermiş. Orası artık resmi bir kurum. Oraya siyaset giremez. Vay anasına. Yani resmi kurum açılış törenini yapıyor. O binayı yapan belediyenin belediye başkanı binanın içerisine girip konuklarına binayı gösteremezmiş. Neyse sağduyulu bir yöneticimiz o talimatı görmedi ve binayı açtılar. Biz de binayı gezdik genel başkanlarımızla ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla. Her şeye rağmen Beylikdüzü Belediyesi olarak yola devam ediyoruz. Bugün burada temelini atıyoruz bu güzel tesisimizin. Çok hızlı bir şekilde de tamamlayacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Biz verdiğimiz sözleri bir bir yerine getiririz. Kimse de başka hayallere kapılmasın Beylikdüzü ile ilgili. Bunu da söyleyeyim. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız mesajında da belirtti. Yakuplu mahallemizdeki Yakuplu mahalle muhtarımız hemen karşımda. Mutlaka oranın yenilenmesine ve gelişmesine muazzam katkı sunacağına yürekten inandığım Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi'ni inşa ettik. Büyükşehir Belediye'mizle bir işbirliğiyle yaptık bu projeyi. Kabasını biz yaptık. Orada da Büyükşehir tarafından, geçmiş dönemler tarafından engellenmiştik. Ekrem Başkanımızla bir protokol anlaşması yaptık.
Ne yaptık? Kabasını biz yaptık, incesini Büyükşehir Belediyesi yaptı. Şimdi içerisinde emin olun burada tek tek anlatmayacağım ama muazzam tesisler var içerisinde. Mutlaka evlatlarınızla Yakuplu'daki Fatih Sultan Mehmet Kültür Sanat Merkezi'ni görün isterim. Yine bu kente kreşlerin sözünü vermiştik. Her mahalleye bir kreş yapacağız demiştik. Bugün kreşlerimizin sayısı bir ay sonra kıymetli arkadaşlar, çünkü içinin tefrişleri yapılıyor. Bir ay sonra 8'e çıkacak. Yani 2019-2023 yılları arasında yaklaşık 7 tane kreşi bu kente kazandırdık. İlk kez Büyükşehir Belediyesi'nin burada kreşleri var. Bakın onları da saymıyorum. Bunlar Beylikdüzü'nün kendi kaynaklarıyla yapmış olduğu kreşler. Bakın 3 tane de Büyükşehir Belediye'mizin kreşi var. Etti mi sana 11? Bu kente 10 tane kreş yapma sözü vermiştik. 11 kreş yaptık. Yanında 2 tane de anne çocuk merkezini Beylikdüzülü komşularımıza hediye ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de yine Gürpınar mahallemizde SGK alanı olarak bilinen ve bir kamu kurumundan bedeli ödenerek alınmış, kamulaştırılmış bir yerden bahsediyorum. Bugün orada hem kreşimiz var, hem engelsiz yaşam merkezimiz orada. Görmenizi arzu ederim. Bu kentin evlatları var, çok özel evlatları var. O özel evlatlarının yetiştirildiği merkez orası, vakit geçirdiği merkez orası. Herkesin görmesini arzu ederim. Tabii oraya gitmişken arka tarafındaki o meşeliği hepiniz bilirsiniz. Yine Gürpınar Mahalle Muhtarımız yine karşımda. O da bilir orayı. Nasıl kötü kullanıldığını da bilir. Bugün biz orayı 28 dönümlük bir Gürpınar kent ormanına dönüştürüyoruz. Yakında onun açılışını da hep birlikte gerçekleştireceğiz. Gençlik merkezleri yaptık. Bu kente verdiğimiz sözleri yerine getirdik. Yine atanamadığı için inşaatta çalışmak zorunda olan ve inşaatlarda çalışırken elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmiş bir beden eğitimi öğretmenimiz vardı. Biz unutmadık onu. Beylikdüzü'yle hiçbir illiyet bağı yok. Ama atanamayan bir öğretmenimizdi.
Ve hayatını kaybetmişti. Biz onun adının yaşatılacağı bir kapalı spor salonu yaptık Huzurlu Marmara'nın orada. İçerisinde basketbol, voleybol, handbol alanları olan, yaklaşık 400 kapasiteli seyirci kapasitesi olan, soyunma odaları, fitness alanları olan muazzam bir merkezi de orada hayata geçirdik. Bakın bu söylediğim merkezlerin daha henüz açılışlarını yapamadık. Ben şuna bakıyorum, ben ve ekip arkadaşlarım, biz sadece iş üretiyoruz. Açılış kısmıyla ilgilenmiyoruz çok fazla. Onu görüyorum. Bundan sonra da iş üretmeye devam edeceğiz. Yine Gürpınar'da kentsel dönüşümü başlattık biliyorsunuz. Ama dün kentsel dönüşüm plan notuna karşı duran arkadaşlarımız dün yine karşımıza çıkıp oradaki süreci 1,5 sene geciktirdiler arkadaşlar. Size biraz şikayet edeyim. 1,5 sene geciktirdiler. Bakın dün bize bu plan notunu yapalım derken destek vermeyenler, Büyükşehir Belediyesi'nde bunu geçirmeyenler, bizim haklı davamızı mahkeme yoluyla kazandığımız davayı orada sabote etmeye kalktılar. 1,5 sene uğraştık. Bakın oradaki vatandaşlarımızı 7 bloklu bir siteyi ikna etmek için 1,5 sene uğraştık. Oradaki komşularımızın kafasını karıştırdılar. Ama biz hamdolsun yaklaşık 252 bağımsız bölümün olduğu bir adayı Gürpınar'da dönüştürüyoruz. Dönüşüme vesile olduk. Şu an birçok arkadaşımızı da destekliyoruz. Müteahhit firmaları da destekliyoruz. Hak sahiplerini de destekliyoruz ve orada dönüşümü gerçekleştiriyoruz. Afetle ilgili en fazla hazırlık yapan belediye olduğumuzu da buradan ifade etmek istiyorum size kıymetli dostlarım. Bunu Hatay'da, İskenderun'da yaptığımız çalışmalarda da herkese gösterdik. Şu an belki Türkiye'ye model olacak bir projeyle de çıkıyoruz. Yaptık, prototipini yaptık. Afet hazırlık konteyneri, müdahale konteyneri. Bu nedir? Bunu şöyle kısaca anlatayım. Bölgede yaşanacak olası bir afette bölgemize gelecek olan arama kurtarma ekipleri var. Ve o arama kurtarma ekiplerinin nasıl zorluk yaşadığını Hatay'da gördük. Devleti yönetenlerin nasıl Kahramanmaraş'a gidip ya biz size 3 gün gelemedik hakkınızı helal edin dediklerini hep birlikte gördük. Bakın bizim makamlarımız mazeret üretme makamları değil.
Helallik isteme makamları değil, gereğini yapma makamlarıdır. Siz üzerinize düşeni yaparsınız ama tabii ki büyük bir afet yaşanmıştır. Nasıl Beylikdüzü Belediyesi ikinci günü orada çadır kurduysa 11 gün içerisinde 3500 insanın yaşayacağı bir yaşam alanını oluşturduysa devletin kurumları da bunu çok rahatlıkla yapabilir. Yapabilir arkadaşlar. Bunun bahanesi yok. Altyapılarını yeniledik bu kentin. Vira kavşağını yeniledik. Beslenme saatiyle insanların kanayan yaralarına temas ettik ve beslenme saatini aslında eğer iktidar olmuş olsaydık bunu bir devlet projesi haline getirecektik. Ama o kadar korktular ki, o kadar korktular ki Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi eğitimde hemen ücretsiz yemek vereceğini açıkladı seçim öncesi. Ama seçim bitti, vaat bitti. Bizimki bitmez. Biz devam ediyoruz beslenme saatini yapmaya. Devam edeceğiz. Devletin saygın kurumları ne zaman belediyenin görevi değildir bu arkadaşlar. Yerel yönetimin görevi değildir. Ama biz nerede bir açık varsa o açığı kapatmak için var gücümüzle çalışacağız. Ben Milli Eğitim Bakanlığı yapana kadar devlet okullarında bir öğün ücretsiz yemek verene kadar ben her platformda beslenme saatini anlatacağım. Her platformda da sorumlu arkadaşlara bu uyarıyı yapacağım. Sorumluluk onlarda. Evlatlarımız sınıfta beslenemediği için bayılıyorlar arkadaşlar. Ya bir çocuğun açlık çekmesi asla kabul edilebilir bir iş değildir. Bir çocuğun kaderi asla açlık ve yoksulluk olamaz. Devletin o sıcak eliyle, o sıcak yuvasıyla o çocuğun o açlığını gidermemiz lazım. Eğitimde konuşulacak çok şey var ama hani öncelik çocuklarımızın, evlatlarımızın düzenli ve sağlıklı beslenebilmesi. Biz bunun için Beylikdüzü Belediyesi olarak tek de kalsam, ben bunu proje için yani herhangi bir ya bize artısı olur diye yapmıyorum. Sadece o çocukların beslenme hakkı olduğu için yapıyorum ve bildiğiniz gibi hiçbir yerinde beslenme saatiyle ilgili o çocuklarımıza verdiğimiz paketlerde ne Beylikdüzü Belediyesi'nin logosu var, ne Mehmet Murat Çalık'ın adı var arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu döneminde 3 köy 3 meydan projesini fikri olarak ortaya atmıştık ve bu kente söz vermiştik. Yakuplu Meydanı'nı güzel başkanımla birlikte tamamladık.
Kavaklı Meydanı'nda da biz birinci etabını gerçekleştirdik. İkinci etabı için orada bir belediye binamız var. Onun yıkımını gerçekleştireceğiz şimdi. Yine orada da bir kapalı otopark olacak alt kısmında, yine kent meydanıyla buluşturacağız. Bugün burada da Gürpınar Meydanı'nın inşasına başlıyoruz. Tasarladığımız Gürpınar Meydanı'nda yaklaşık 2000 metrekarelik meydanıyla Gürpınar mahallemizin yeni bir buluşma alanı olacak. 50 araçlık kapalı otoparkımız olacak. Belediye çözüm ofisi yer alacak burada. Yine içerisinde 850 metrekarelik kent enstitüsü yer alacak. Eğitimden sanata pek çok atölye ve seminer salonları olacak. Toplam inşaat alanımız 3400 metrekare. Niye kent enstitüsü? Ya bu ülkenin o felsefesinde, o kurucu felsefede köy enstitülerinin nasıl Türkiye'nin misak-ı milli sınırları içerisinde Anadolu'nun o bereketli topraklarında aydınlıklar oluştu, köy enstitüleri sayesinde oluştu. Biz de inşallah burada kent enstitüsünde hem evlatlarımıza hem de bu kentte yaşayan insanlarımıza hizmet edeceğiz. Gürpınar Meydanı, Kent Enstitüsü ve Kapalı Otopark projemizin şimdiden ilçemize, komşularımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin bizi.
Gürpınar'a nefes olacak kent meydanı ve kent enstitümüz ilçemize, Beylikdüzü'ne hayırlı uğurlu olsun efendim.
Beylikdüzü Belediyesi'nin Gürpınar'a kazandıracak olduğu 3 köy 3 meydan ve kent enstitüsü temel atma töreninde şu an yanımızda Gürpınar esnaflarından Şal AVM Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Yalçın var. Güne dair birkaç cümle ağzınızdan alabilir miyiz?
Tabii burada Beylikdüzü Belediye'mizin yapmış olduğu temel atma töreni ve otopark alanı. Şimdi biz esnaf olarak tabii ki üst yapılar çok önemli. Bir de esnaf olarak en bizi ilgilendiren otoparkımız. 25 yıldır Gürpınar'da esnaflık yapıyoruz. Burada büyük bir otopark sıkıntımız vardı. Esnafımızın önüne araç park edemiyor. Çünkü herkes, bütün müşteriler araçlı. Araç park edemediği için de işlerimizde düşüklük oluyordu. Bu projeyle esnafa en büyük katkı otopark olarak Diyorum. Tabii yukarıdaki kültür, sanat etkinlikleri, onlarla ilgili birimler var. O bizi daha sonra görerekten ilgilendiriyor. Beylikdüzü Belediye'mize çok teşekkür ederiz. Böyle bir tesisi, büyük bir kent enstitüsünü mahallemize, Gürpınar'ımıza kazandırdığı için Sayın Mehmet Murat Çalık Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Bir diğer konu da ziyaret ettiniz mi? Yakın zamanda muhtemelen açılışı gerçekleştirecek Gürpınar Kent Ormanı. Gürpınar Kent Ormanı ile alakalı düşünceleriniz nedir?
Tabii belediye başkanımız da söyledik. Kent ormanının olduğu yer ağaçlık, izbe, çok kötü olayların olduğu bir yerdi. Tabii burayı belediyemiz düzeltti, etrafını güvenilir hale getirildi. Yakın zamanda ziyaret etmedim ama benim hafızamda eski o kötü günleri var. Açılışında da gideceğiz, onları sileceğiz hafızamızdan inşallah.
Bugün Gürpınar çok özel bir güne sahne oldu. Beylikdüzü Belediyesi'nin temel atma törenleriyle güne merhaba diyen Gürpınar'da bugün Kent Enstitüsü temel atma töreninde önümüzdeki günlerde Kent Enstitüsü'ne Gürpınar kavuşacak. Bir diğer taraftan 3 Köy 3 Meydan projesini de hayata geçirdi Beylikdüzü Belediyesi. Bu anlamda yanımda Gürpınar Mahalle Muhtarı Hüseyin Cesaret ve Beylikdüzü Belediye Meclis Üyesi İlyas Yılmaz var. İkisinden de duygu ve düşüncelerini alacağız.
Teşekkür ederim. 3 Köy 3 Meydan projesi ilk önce Gürpınar'dan başlaması bizi çok sevindirdi. Altında kapalı otopark olması gayet güzel. Buradaki trafiği hafifleteceğine inanıyoruz. Biraz trafik sorunumuz vardı parklanmada. Ondan dolayı çok iyi. Ayrıyetten de kent ormanı oluyor Gürpınar'da. Orası için de gayet güzel bir proje. Yani bunun için başkanımıza teşekkür ediyorum mahalle adına. Daha iyiler, iyi şekilde iyi şeyler olacağını da umuyorum.
Peki Gürpınar'da son dönemde yapılan değişiklikler ve yeniliklerden sonra Gürpınar'ın çehresi değişti diyebilir miyiz Sayın Muhtarım?
Kesinlikle değişmiştir. Yani bu bize bayağı bir katkıda bulunacaktır.
Sayın Yılmaz, merhabalar tekrardan.
Merhaba.
Bugün belediyemizin yapmış olduğu temel atma törenlerinde burada vatandaşlarımızla bir araya geldik. Hem temel atma törenine dair hem Üç Köy Üç Meydan projesine dair Gürpınar Meclis Üyesi olarak birkaç cümle sizden duyabilir miyiz?
Ya, tabii ki ilk önce hoş geldiniz Gürpınar'a. Gürpınar'ı zaten anlatmaya gerek yok ama Gürpınar'da güzel şeyler oluyor. Tabii Beylikdüzü'nde oluyor ama Gürpınar'da da güzel şeyler oluyor. Bunların bir adımı da Gürpınar'daki meydanımız. Tabii biraz gecikmiş bir meydan. Başkanımız zaten bunları paylaştı sizlerle ama en sonunda temellerini atıyoruz bugün için. Tabii Gürpınar'ı rahatlatacak bir alan. Nedir? Altında otoparkımız, çünkü bu meydanda Gürpınar merkezimizde otopark sorunları yaşıyorduk. Onu bir nebze çözecek. Ve üzerindeki tabii ki üzerindeki etkinlik alanları, belediyemizin yerleri, işte köy enstitüsüyle ilgili bilgileri zaten başkanım paylaştı. Onlarla ilgili alanlar buralara değer katacaktır. Bugüne nefes, yarına umut sloganı ile devam ediyoruz. O yüzden Tabii bunların devamında işte Gürpınar'da yapılanlarla birlikte biliyorsunuz bir müzemiz de hayata geçirilecek. Onunla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Çınarlı Kahve dediğimiz Gürpınar'ın Çınarlı Kahve'nin olduğu yerde bir alanımız var. Onunla ilgili de müzemiz artık son aşamalarına geliniyor. Bir de siteler bölgemizde biliyorsunuz orayı da belediyemiz kendi parasıyla, kendi himayesine aldığı bir yer vardı. Orada kent ormanı var. Orada tabii aynı zamanda belediyemizin yaptığı kreşimiz var. Engeller için güzel bir alan var orada. Eminim ki görmüşsünüzdür. Orası tabii ki hem Gürpınarlara hem siteler bölgesi dediğimiz bölgeye yakışan bir yer oluyor. Ve bundan sonra devam edecektir. İnşallah daha güzel şeyler önümüzdeki süreçlerde devam edecek.
Yıllardan beri Gürpınar'da yaşayan iki tane ismi yakalamışken şunu sormak istiyorum. Sizler yani son dönemde özellikle yapılan Gürpınar'a yapılan hizmetlere baktığımız zaman çok fazla belediye bu bölgeye eser kazandırdı. Karakol binasından tutun da yine burada yapılan kent enstitüsü, yeni yapılan kent ormanı ve benzeri birçok alan kazandırıldı. Sizler Gürpınar'da senelerden beri yaşayan insanlar olarak, Gürpınar'a emek veren insanlar olarak siz bu bölgede bundan önce bu denli Gürpınar'a hizmet yapıldığını şahit olduğunuz bir dönem oldu mu? Ben bunu merak ediyorum.
Ya şu anda şöyle gördüğünüz gibi projeler bayağı bir eski, başkanımın da dediği gibi bazı engellemelerden dolayı yapılamamıştı. Şimdi o engeller kalktı. Gayet de işte Gürpınar'a bu dönem bayağı bir yatırım var. Kent ormanında yapılan engelli yaşam, anaokulu. Yani Gürpınar'da bayağı bir bu dönem yatırım var. Köy meydanı olsun. Bayağı bir yatırım oldu bu dönem.
Sizden de düşüncelerinizi alalım.
Yani şöyle, tabii ki biraz Gürpınar hatıl kalmıştı. Ekrem Başkanımızla birlikte Gürpınar'a ve Beylikdüzü'ne yatırımlar yapılmaya başladı. Tabii bu süreçte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu Büyükşehir'i de aldıktan sonra yatırımlarımız biraz daha fazla. Çünkü o arada yani daha önceki yönetim sürecinde hepimiz biliyoruz ki yani Beylikdüzü biraz daha bu konuda zorluklar çekti. İşte biz 2014'teki belediyeyi aldığımızdan sonra da yapacağımız yatırımlarda da zorluklar çektik. Ama bu süreçte iyi gidiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız iyi çalışıyor. Büyükşehirimiz iyi çalışıyor. Zaten Mehmet Başkanımız elinden gelen her şeyi yapıyor. Tabii ki Gürpınar'a da dokunuyor. Bütün köylere, yani 3 beldenin birleşmesi olan Beylikdüzü diye andığımız bütün köylerimize, beldelerimize, eski beldelerimize ulaşıyoruz. Güzel şeyler oluyor, olmaya devam edecek. Yani ama tabii Gürpınar'da da bu son dönemde gerçekten hani güzel dokunuşlar oluyor. Bu dokunuşların da böyle devam edeceğini düşünüyoruz. Planlarımız var. Süreçler tabii ki bazı şeyler önümüze engel çıksa da bunları aşarak bunları yerine getireceğiz.
Çok teşekkür ediyorum her ikinize de.
Sağ olun.